Herkese merhaba. Bu videoda size Çocuk Gezegeni Yayınlarından çıkan Eğitici Dostluk Hikayeleri setini tanıtacağım. Setin içerisinde tam 10 tane kitap var ve her bir kitap 24 sayfadan oluşuyor. Okul öncesi çocukların da resimlerinden dolayı keyifle bakabileceği bir set ama asıl 7 yaş ve üzeri yeni okumayı öğrenmiş çocuklar için ideal bir set olmuş. Çünkü yazıları hem uzun hem de puntoları, yazı tipi ve yazı tipi boyutu 7 yaş ve üzeri çocuklara uygun. Çok canlı görselleri var. Çocuklara okuma sevgisi kazandırmak için çok teşvik edici bir durum bu kitaplarda. Resimli kitapları çocuklar okumayı çok daha fazla seviyorlar. Her biri dostluk temalı bu kitapların. Çünkü farklı farklı temaları var ama ortak noktaları dostluk. Okulun ilk günü, Renkli Kelebek, Hazine Sandığı, Yeni Bir Dost, Su Altı Parkı, Sevginin Gücü, Yavru Keçi ve Bulut, Kırmızı Balık, En Güzel Kim ve Pembe İncili Kolye şeklinde 10 tane kitap var setin içerisinde. Çocuk Gezegeni Yayınları'nın kitaplarına kitapçı.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.